Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraber böyle bir nadir sayılacak bir hesap ile beraberiz. Hile mi değil mi? Hiç laf fazla uzatmıyorum. Beğendiyseniz kanala abone olduysanız geçiyorum. Evet arkadaşlar, dikenli kaskımızı ve maskaramızı görüyorsunuz. Çantası da nadir bir çanta bildiğim kadarıyla. Üstündeki setin adını hatırlayamadım. Bilenler aşağı yoruma yazsınlar ama bu da Mystic Force'tan alınıyordu. Eskiden çok nadirdi ve çok sevenleri vardı. Şu an 10 paraya mı ne her isteyen alabiliyor. Mystic Force'tan 10 para, 10 kırmızı kristal toplayan herkes alabiliyor. Ben bunda otomatik nişan ve röntgen var gibi düşünüyorum arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Video zaten çok kısa. Herkes terk etmiş maçı. Kendi takımı da terk etmiş. Karşı taraf da terk etmiş. Ya da özel oda kurmuşlar ve vs atıyorlar. Yani zoomsuz bir şekilde buradan oraya öyle tamam tek attı. Canı azdı ama merminin denk gelmesi büyük şans. Bak imleci yukarıda ama mermiler aşağıya gidiyor. Bak şurayı tekrar göstereyim. Bak yavaşlatarak göstereyim. Adamın sıktığı yerle merminin gittiği yer farklı. Bak buraya sıkıyor, mermiler buraya gidiyor. Otomatik nişan. Ya gönderelim kardeş. %94 hile demiş zaten ama daha %22 hile dedektifiz demiş. Göreceğiz, bakacağız. Siz de videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.